Ne deniyor? Vallahi benim var ya beynim durdu, yemin ediyorum. Doğrudur, doğru. Aldık, sadece bir albümleri bulabilirsek diye geldik. İkinci de yıkıldı. İkinci de biz merdivende yakalandık. Birinci katta, ondan sonra indik, sapasağlam indik, yarım saat sonra yıkıldı. Bu yan işte kolonları kesmişler, Allah belalarını versin. Dükkandı bu taraf. Öyle. Şey bulamadık. Hiçbir şey, daha bir çöp bile bulamadık. Bir resimleri bulsak yeter. Yok yok, hiçbir şey istemiyoruz. Bir bahçede evimiz var, oraya gittik, orada oturuyoruz. Dışarıda da değiliz hamdolsun. Çocuklarımız da sağ, ona şükrediyoruz da. Çok zor ya. Vallahi çok zor. Ev gözünün önünde evin yıkılması o kadar zor ki.
Burası perdeciydi. Yan tarafı çeyizciydi. Daha ilerisi tüpçüydü, terziydi. Ben 2002'de almıştım burayı. Fakat
2002'de aldık, 6 senedir oturuyoruz.
borcunu ödeyelim diye 4-5 senedir duruyorum. Başka yok. Geri kalan hep kirada oturuyorum.
İkinci depremde de bir şeyler almak için çıkmıştık. İkinci depremde de yakalandık. Biz indik de şöyle bir 10 dakika sonra bina indi. Binanın inme nedeni galiba alttaki dükkanlar kolonları kesmiş. Kolonlar kesildiği için bina yıkılmış. Yoksa şu anda yani şeydi, binayı zorluklarla yıktılar. Ama işte kolonları dükkan olan binalarda genelde kolonları kesiyorlar. Aralarımızda birkaç parça bir şey çıkardık ama geneli altta kaldı. Şimdi ziynet eşyası vardı. Onu da kızım kesin yerini bilmiyordu. Onu belki buluruz diye geldim. Şu anda köyde iki göz evimiz var, orada kalıyoruz. Yani orası da çok sağlam değil ama çadır kuruldu. Hem çadırda hem evde idare ediyoruz. İsteğimiz, köydeki evimiz de öyle çok sağlıklı değil. Yani bir an önce evlerin yapılmasını istiyoruz. Başka kalacak yerimiz yoktur.